Irak Türkmen Cephesi'nin Bağdat İl Başkanlığı yeni üyelere kimliklerini dağıttı. Bağdat İl Başkanlığı'nda düzenlenen dağıtımda Türkmen vatandaşlar siyasi sürece aktif bir şekilde katılmaları için teşvik edildi. Irak Türkmen Cephesi Bağdat İl Başkanı Gülşen Celal, yeni üyeleri karşılayarak bu kritik dönemde Irak Türkmen Cephesi'ne katılmanın öneminden söz etti. Vatandaşlara kimliklerini Irak Türkmen Cephesi Bağdat İl Başkanı Gülşen Celal dağıttı.
Irak Türkmen Cebhəsinin kimlikini dağıtdığın e, Türkmen ailelere ve e, hamdolsun bütün aileler bizi tanıdılar ve ailelere deyirlər Türkmen ailelerine gəlsilər bura və istədiyimiz dizlərindən Irak Türkmen Cebhəsi her zaman destekdir bütün Türkmenlere, bütün Türkmen ilinde de. Ve biz bunların gelməyiyle bu kimliki de çıxartmaqda bizim bir qaidet beyanatımız oldu burada Bağdad bürosunda ve bu qaidet beyanatı istirik çoxlatdıraq, üskə gedəğin, üskə ailələr sayda ailelerin adını qeyd edəğin burada ve bu da oğlu Türkmen ailelerin desteğiyle. O zaman sizlere buradan seslənirəm, Bağdadda olan Türkmenler hep yiz tavasılda qalın bizim Irak Türkmen Cebhəsiyle, hətta ki bu qaidet beyanatı üskə gedəğin.
Irak Türkmen Cephesi Bağdat İl Başkanlığı İdare Müdürü Nezar Köprülü kapılarının her zaman açık olduğunu söyledi.
Bağdat'ta yaşayan Türkmen vatandaşımızla, Türkmen e, halkımızla e, iletişim kurma e, kapsamında e, çeşitli kesimlerden e, çok sayıda Türkmen şahsiyetlerle, Türkmen ailelerle e, bir görüşme e, gerçekleştik. E, bu görüşmede çok bir konu e, ele, ele aldık. E, Bağdat'ta e, yaşayan e, Türkmen e, ilgilendiren e, konular, onların ihtiyaçlarını, onların e, durumlarını e, hizmet edecek e, bir şekilde e, Irak Türkmen Cephesi'nin kapısı her zaman e, açıktı. E, ama e, amacımız milli gücün e, gücünü e, güçlendirmekti ve bağların e, derinleşmesidir. Ve biz e, amacımız her zaman e, her Türkmen evine, her Türkmen e, ferdine e, ulaşana kadar biz Irak Türkmen Cephesi'nin kapısı hep e, açık e, kalacaktı.
Kimliklerini alan Bağdatlı Türkmen vatandaşlar Irak Türkmen Cephesi'nin bir parçası olmaktan memnuniyet duyduklarını belirttiler.
Biz sevirik Cebhet Türkmaniye'yi her zaman xidmetimizdedirler. Ne istəyik, ne istemağın bizimləndirlər. Məşakilimizde, fərahda, münasebatda her zaman millətdəndirlər. Her zaman ne istəğin, ne müşkiləmiz olsa Cebhet Türkmaniye bizimləndir, arkamızdadır.
Keyfimiz gəlib mübaşirə etdik Cəbhə Türkmaniyyədə. İstilam etdik kart mal Cəbhə Türkmaniyə mübaşirə etdik. Və biz çox keyfimiz gəlib və sağ ol Cəbhə Türkmaniyə.
Çok mutluyum bugün çünkü Cephe Türkmaniye'de olduğum için. Bugün de kimlik aldım. Ee, vallahi çok mutluyum. Her şey için çok sağ olun.